Ey Peygamber, Tahrim Suresi bir, eşlerinin rızasını arayarak Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin sen kendine haram ediyorsun? Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. İşte gelenekçi İslam'ın karşılaştığı en çok sıkıntı çektiği olaylardan birisi bu. Cenab-ı Allah Peygamberimizi o konuda uyarıyor. Allah'ın helal kıldığı şeyi kendine haram kılmak. Halbuki helal. Allah bir açıklama yapmamış. Ne güzel. İşte rahat olun diyor Allah.
Tabii. Evet.
Huzur içinde yaşayın. İlla yasak arıyor. Ya yok, yoksa yok, daha ne istiyorsun? Ya var diyor, ben biliyorum diyor. Yavrum diyoruz, atalarından gelen, gelenekten gelen bir yasak var diyoruz. Ama Kur'an'da yok. Ya olması lazım diyor. Ya bak, dinin anlayış şekli şudur. Kavranış şekli şudur. Kur'an'a bakarsın. Varsa vardır zaten. Yoksa da yoktur. Niye illa Kur'an'da onu bulmaya çalışıyorsun? Peygamberimizi Cenab-ı Allah o konuda uyarıyor. Hep helallerin çokluğunu isteyecek Müslüman. Haramlığın çokluğunu istemeyecek. Çok, keşke çok haram olsaydı demeyecek.
Tabii.
Mesela Museviler ne yapıyorlar? Hazreti Musa diyor ki Rabbiniz sizden bir sığır kesmenizi emrediyor diyor.
Evet.
O kadar herhangi bir sığır alıp kesecekler, bitecek, Allah'ın emrine gelecek. Nasıl bir sığır diyorlar. Allah Allah. Ya herhangi bir sığır. İlla detay. Açıklıyor vahiyle. Gene olmadı diyorlar. Bir, bir daha detaylandır. Anlatıyor. Söylüyor, gene daha da detaylandır diyor. Ya kardeşim belanı mı arıyorsun? Allah sana kolay bir din göndermiş. Değil mi? Kolay yaşayacaksın. Daha ne istiyorsun? Allah bu ahlaklarına dikkat çekiyor işte. Bu yanlış bağnaz ruha dikkat çekiyor.
Neredeyse yapmayacaklar.
Tabi neredeyse yapmayacaklar diyor Cenab-ı Allah. Peygambere de soruyorlar, peygamberimize. Yasak arıyorlar.
Evet.
Bak diyor Cenab-ı Allah, açıkladığını yapın. Ama sonra diyor bir hüküm gelir. Zorlanırsınız bu sefer diyor. Yani üstüne düşmeyin bu konudan diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Ne anlıyorsanız en kolay şekliyle yapın. Din kolay diyor Cenab-ı Allah. Yani zorlaştırarak Allah'a yaklaşacağınızı düşünmeyin diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Kolaylıkla bana yaklaşırsınız diyor, zorlukla değil.
Hocam kolay kolay da başarılı kılacağız diyor şeytandan Allah'a sığınırım.
Değil mi? Evet, Allah sizi kolay.
İnşallah.
Ya kardeşim helal varken, kolaylık varken niçin zorluk arıyorsun ya? Mesela başörtüsü konusunda da illa kadınları böyle Adeta bir teneke zırhla sarmak ister gibi bir ruh halindeler.
Evet.
Ya kardeşim kadınları saracağına seni saralım.
Evet. Çok iyi olur.
Konu kökten hallolsun. Niye kadınlar? Kadınlar da özgür gezsinler. Dışarı çıkarken al çarşafı kafana sar. Değil mi? Tek gözünden gezersin. Hanım gördüğünde de elinden gözünü kapatırsın. Bu kadar ya. Gayet kolay. İnşallah.
İnşallah.
Tepeden tırnağa. Hatta bunları suntaya kutunun içine koyacaksın. Altına tekerlek koyacaksın böyle. Bir tanesi çeksin öyle sürükleyerek bunları ve çok acayip yöntemler uygulanabilir bunlara. <laughs> Gördün mü tahtını kapağını kapatsın. Yine yaşasın öyle. Çünkü onlar ilkel yöntemler istiyorlar kadınları ezerken. Asıl ilkel yöntem onlara uygulanması lazım. Ama tabii istemeyiz. Onun da acı çekmesi istemeyiz. Ya bırak kadınlar rahat güzel yaşasınlar. Kadınlar güzel görünmekten hoşlanırlar. Güzelliğini hissettirmekten hoşlanırlar. Onun için mesela bak dikkat edelim, evlenen hanımların bir kısmında olur. Hayatı kayar.
Evet.
Genç kızken çok iyi bakar kendine.
Tabii. Evet.
Bir daha beğenilmeyeceğini düşündüğü için de bazıları için diyorum hayatı kayar. Vücut formu bozulur, kilo alır, eli yüzü kayar, tipi gider. Yani mahvoluyor ya. Ya kardeşim geçen seneki genç kız bu değil miydi diyoruz. Allah Allah. Bambaşka bir insan olmuş. Tanınmayacak hale gelmiş. Her yönden çöküyorlar. Hanımlar beğenilmekten hoşlanırlar. Beyler de beğenilmekten hoşlanırlar. O yüzden de çok titiz olurlar. Kendilerine iyi bakarlar, güzel olurlar. Ya kuşlarda bile var böyle değil mi? Hayvan mesela kendini beğendirmek için tin tin dans ediyor, bilmem ne, kanatlarını açıyor. Tavus kuşu bile açar kendini değil mi hayvan? Kendini beğendirmek ister. Allah güzeldir. Güzelliğinin görülmesini ister. İzhar olmasını ister güzelliğin.
İnşallah.
Ama helal haram dairesinde Cenab-ı Allah çok dar tutmuş, kolay tutmuş. Eğer riskli bir ortam varsa diyor Cenab-ı Allah, tehlikeli bir ortam varsa, yani Müslüman ya çıkmayacak ya çok geniş bir kıyafette kendini örtecek. Çünkü tehlike. Başını belaya sokacak. E, yoksa e, tamam göğsünün üstüne örtüyü vursun diyor Cenab-ı Allah. Ne anladıysa onu yapacak. Yani göğsünü tamamen açmayacak. Örtü olarak gördüğü bir şeyi örtecek. O kadar. Bir de Allah ferçlerini, yani cinsel organlarını örtsünler diyor Allah. O kadar. Onun dışında istediği gibi kıyafet giyebilir. Duruma göre, yere göre, şekle göre.
Ama asıl budur. Yani Allah'ın asıl istediği budur. Yani insanları bu kadar cenderin içerisine sokmak, yok müzik dinlemeyeceksin, resim yapmayacaksın, heykel yapmayacaksın, sağa dönmeyeceksin, sola dönmeyeceksin, sen yarım insansın. Yani kadını mahveden bir politika izleniyor. Kadın yok ya, dünyanın güzelliği, süsü olan kadın yok. Bak cennette kadın her yerde var.
Evet.
Bunların cehenneminde kadın hiç yok.
Evet.
Rastlayamıyorsun kadına.
Gerçekten evet.
Rastlasan bile sakallı bıyıklı, böyle hain hain bakan, leş gibi kokan ve garip mahluklar istiyorlar.
Evet.
Olmaz öyle. Hanımlar çiçek. Onlar iffetini korumayı da bilir. Onlardan öğrenecek halleri yok iffetini korumayı. Namusunu korumayı da bilir. Nasıl hareket edeceğini de çok iyi bilir. Bütün mesele Kur'an'ı öğretmekte. Öğrendik, anladıktan sonra sen hanımları kendi haline bırakacaksın.
İnşallah.
Hanımlar senin yakana yapışıyor mu? Sen ne yaptığını sana soruyor mu? Ki bu tipler asıl, bunu konuşanlar asıl bunlarda günahlar çok oluyor.